Yenge, bu çarşaflar da kirlenmiş. İşte aşk böyle bir şey. İnsanın kocası eve gelirken eşi seviyor diye mısır bile alır. Geçer sonra böyle karşısına dikilir işte.
Mısır! Manav! Sen mısır mı aldın oğlum? Benim oğlum annesinin canının mısır çektiğini hemen de anlarmış. Benim oğlum mısırı ne çok sevdiğimi iyi bilir. Oo, sıcak sıcak, tuzu da yerinde, şahaneymiş gerçekten.
Manav, sana çok güzel bir haberim var. Her yıl burada törenler düzenleniyor ya. Bu yıl tören komitesi senin ve Archana'nın onlara katılmasını istedi benden. Yeni evli olduğunuz için istediler. Gelin, sakın unutma. Archana'yı güzelce giydirip süsleyip öyle göndereceksin. Sonuçta mahallemizdeki insanların arasına ilk kez karışacak.
Gel. Otur. Otur kızım. Korkma, otur. Gelin. Beni iyi dinle.
E, tabii dinlerim anne.
Benim abim bazen düşünmeden konuşur. Bana Savita gelinini süsleyip öyle getir dedi ya. Ama bak, bizim bu mahallede böyle şey yapılmaz. Bizim mahallemizde yeni gelinin takı takması ayıptır. Şimdi törene herkes gelecek. Kalabalık olacak. Çok kalabalık olacak. Herkes telaşlı olacak. Geçen sefer şu yan tarafta oturan Mancu var ya, onun kolyesi yok oldu gitti. O yüzden bugün takı falan takayım deme sakın. Evlilik kolyeni tak. İnce bir zincir yeter.
En iyisi git içerideki kırmızı sarıyı al, onu giy. Hadi git sarıyı al sen. Ben gelirim. Sen git, ben geliyorum, tamam mı? Heh. Dışarıda bekle beni. Ha? Hmm. Buna laf anlattık. Şimdi kendi işimize bakalım. Ay çok güzel. Ne bakıyorsun Savita? Ne bakıyorsun? Şarkı söylesene, söylesene. Şarkı söyle, bütün bu altınlar hepsi benim. Gelin, sen dur. Bir mabede gidelim, sana gösteririm. Hmm.
Yenge, bak bu abimin. Bunu buraya bırakıyorum. Sen de hemen hazırlan da dışarı gel.
Sen e, bir şey mi arıyorsun?
Evet. Şey, küpemi bulamıyorum da onu arıyorum.
Buradalar.
Neyse artık. Sorun değil, başka küpe takarım.
Sen bir şey mi istemiştin?
Aa, şey, ben senin sırtında.
Tamam. E, tören birazdan başlayacak. Sanırım artık gitsek iyi olacak.
Şey, kayıp küpem senin sırtında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.